Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blur'a devam ediyoruz. Bu bilmem kaçıncı video ama devam ediyoruz işte.
Previously on Blur.
Blur. Oo, yeni araba. <laughs> Nissan. Oo, bir art yüzde bir mi? Püh. <laughs> Single player. Kariyer tabii ki de her zamanki kariyer. Bu değil. Bundayım. Dodge Challenger. Bunun hız. Speed. Speed aynı. Speed aynı. Bunun Corvette. Dodge. Nissan. Speed'i çok da azmış. E peki o bu Dodge. Dodge Challenger. Race Class D. D. Race Class D diyor. Ama bu, ama bu oyun çok zor arkadaşlar ya. Oyuna girin. İmkansız yani. He ya, bu bölüme gelin. Tabi oyunu bilenler, çok güzel oynayanlar da bir şey diyemem ama yeni indirmiş ve yeni oynamaya başlayan insanlar bu bölümün çok zor geçer. Dodge Challenger gücü. Camaro'ydum az önce ama şimdi Dodge. Dodge gücü. Hop. At C T R L'yle. Attım bir uçuyor. Cristiano Ronaldo. Lamborghini'den hızlı gidiyor he o, o bomba. Abi herkes aldı, ben alamadım ya. <laughs> Allah. Ne vuruyor kardeş? Kim? Bu kim? Bu kim? Sen kimsin de böyle patlatıyorum insanı. <laughs> Ya bu, şu bomba var ya, bomba. Yok, füze o. Bomba gibi füze işte. Kırmızı ışık. Hop. Dibime attım. Dibime attım. E bunun şeyinde neden böyle bir şey yok? E bu ne alaka şimdi? <laughs> Dümdüz duvara çarptı arkadaşlar. Oy, ben de patladım.
<laughs> Bu dönüş yolunda her zaman bir drift atmak zorundayım. <laughs> Ya yediden dokuza çıktım ya. Aa ben alamadım. Alamadım ya. Allah. <laughs> Önümde geçemezsin. Oy kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Arkadaşlar en sevdiğim yer bura. Aa. Of. Sıyırdım. Drift at. Arkadaşlar drift benden sorulur. Tabi kontrolü kaybetmezsem drift benden sorulur. <laughs> Abi gaz kökle. Kökle gazı kökle. Hop. Drift atma ya. Vıy, sonunda uçabildim burada. Şuna nişan al patlasın. Hayır, son anda açtı. Şuna nişan alın patlatın şunu. Şunu patlatacağım canım istiyor. Rum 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 rum. Bir de şuna at şundan. <laughs> Hızlandırma. Lamborghini gel. Olsun anda geç. Uiz. Uiz. Arkadaşlar o hızlandırma sayesinde birinci oldum. Uiz. Dön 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 şuradan. Ben birinciyi yakalamam lazım. Aa! Ne vuruyorsun? Patla. Patla. <laughs> İkinciyim şu an. Gaz kökle kökle gazı. Canım gitti.
Hayır, beşinciye düştü. Final lap mıydı bu? Evet, final laptı. Kaybettim. Yine mi yedinci? Neyse, altıncı bitirdim. <laughs> En sonuncu dönüş beni kaybettiriyor. Next. Retry. Ha, bunun canı azmış. Nissan. Yavaş mı ya? Bundan seç. Premi goal. <laughs> Shoot ve goal. <laughs> Skip skip skip. Ben kaldırmayı bile başarıyorum oyunun prosu. Hızlandırmayı alamadım. Şu jipe at. Hayır, kaçırdım. Oy oy oy. Uç. Uçsun hızına. Hadi Dodge. Hadi Dodge. <laughs> Hadi şu cebi, cibiye. Ye cibiye. Ye cibi. <laughs> Allah'ım. Bir de vur. <laughs> Bir dönüşte on altıncıya düştü. Çıkın bakayım. Burası benim yerim. Ee, nişan almamıştı ki. Aa! <laughs> Ha. Şınk. O da bana vurdu. Derim. Vuracak. Hayır. Allah. Allah'ım.
<laughs> Of. Arkadaşlar.